Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Dün bir karışıklık oldu. Videolar kapanıp gitti. İnternetler çekmemişti. Hemen kredimi alayım ben. Bir kendisine gelsin. Blue'dan devam edeceğiz. Düello varsa düello atacağız. Üç maç oynayacağım. Fazla oynamayacağım. Voleybol maçı diyor da ben voleybol olmadım ki. Ben onu sevmiyorum. Başaramıyorum. Tabii ki de yok. Ee, ne oynayacağız? Soygun atacağım üç maç. Maalesef öyle yapacağım. Oyuna başlıyoruz. İnternet çekmediği için videolar kesildi orada. İnternet çekseydi yapardım ha. Colette var. Colette'yi ben alırım, siz diğerlerine gidin. Dur dur dur. Max da var. Max'ı öldür, onu atlayabiliyor. Ay Allah. Colette'i ben aldım. Colette'i herkes savaş açıyor. Ben gidiyorum. Şöyle yavaştan tintini tintini. Allah. Geliyorlar. Alırım seni çırağını. Aldım seni kardeş. Hadi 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 hadi. Lan karakter gitmiş. Ben buraya tek başıma oynuyorum. Sen hayırdır kardeş? Adam beni yendi. Ben de onu zaten karakter oynuyorum. Gidin. Yarısını bitirmişim zaten. Yarısını bitirmişim. Sen hayırdır? Lan! Burada. Devam ediyoruz. Yıldız oyuncu tabii ki de benim.
Savaş kazan şeyini bitireceğim sadece. Bir daha soygun yapıyoruz. Gene Colette var. Sıkıldım. sekiz Piper sekiz bit siz onlara, ben Colette'ye. Hadi. La Allah'ın şabala öldürmeyin. Bizim yerden uzak tutun. Hoppa. Gel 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 gel. Tükürdüm ağzınıza. Akıllı olun. Eyvallah. Çabuk çabuk. Ben ondan azaltmam lazım. Koru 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 koru. Sen git lan. İşinize. Ölme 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 ölme. Sen alacağım. Sekiz sen buraya koru, ben gidiyorum. Salaklarla oynayamam. Bak kolata kaşınma. Böyle maç sürüsünü buraya koruyun. Bak atarım oraya onu. Öyle dursun. Sıkıntı değil. Allah sizi bana vermeyin ya. Geliyor geliyor geliyor. Uzaklaştır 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 uzaklaştır. Matma da bir yere bir yere dursun da tövbe. Ben gidiyorum saldırıya hadi. Hadi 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 hadi. Ölmedim, ağlamayın beni. Yıldız önce gene benim. Çünkü hiçbir şey yapmıyorlar.
yirmi tane şeyim oluyor yerli. beş yüz şeyimi de alırım. Onu alayım. Hemen bir tane daha soygun atıyorum. Tamam, bu bir şey değil. Siz gidin. Bloncuk orada durun, onlar saldırıyor. Allah size beni mermi. Saldırıya geç, saldırıya geç, saldırıya geç. Taktik böyle işte, sessiz sessiz. Onlar gidiyor. Geldi. Artık bana ne, ben basar. Kolaysa gelin. La hiç bana gelmiyor ya. Gel gel sen gel sen gel. Hoppa. Öldüm. Ana, ana, ana. Öldüm ben. Gidin onu da öldürün. Bana ne? Ah. Onu da kim öldüremedi? Öldür öldür öldür. Yeah! Ben bitirdim. Ben bitirdim. Umurumda değil hiçbir şey. Yıldız önce gene benim. Oh, altı yüz sekiz yüz hasarımı alırım. yedi yüz yirmi mi? Nasıl lan? Yanlış hesapladım. Abi bana sürekli para veriyor. Bu ne? On iki karakterimden Lou var mı? Yok. Var. Temiz. Daha var mı? İki. Hiçbir şey anlamadım. Hmm. Arkadaşlar görüşürüz.